Çok pahalı. Salih bir de şuradan bir paket yağ verirsen tamam oluyor benim alışveriş.
Ya nasıl tamam olur alışveriş? Hep ben veririm. Sen bana bir şey vermeyecek mi?
Ne vereyim?
İlk aklıma geleni söyleyeyim. Mesela para verebilirsin. Aldıklarına mahsuben.
Para mı?
Para. Pek kullanmadığın için unutmuş olabilirsin. Hani şöyle üzerinde Atatürk'ün resmi var. Hatırladın mı?
Para. Hatırladım. Hani ortada Merkez Bankası yazar, altında imzalar falan olur. Ondan değil mi?
Bırak dalgayı be Yunus Baba. Şu borcunu öde artık. Toptancılar sıkıştırır beni. Vallahi bakkal aciz gelecek be.
Bu sefer yutturamadım. Al bakalım.
Vay kirli çıkı. İnanmazsın Yunus Baba. Sen gene en iyi müşterim sayılırsın be. Bu mahallede kimse borcunu ödemez.
Hadi hayırlı işler.
Merhaba Salih. Bugün ödeyeceğim mi borcunu?
Kaçmıyoruz ya. Ödeyeceğiz elbet. Ne sık boğaz eder durursun?
Kaç aydır oyalıyorsun be kardeşim be. Benden günah gitti. Zaten icraya verdim, haberin olsun.
Ver lan. Senden korkan seni gibi olsun.
Hem suçlusun hem güçlüsün ya. Nasıl olacak bu iş ben anlamadım. Eh, hadi.
Kaçma lan. Seni pislik gebertirim seni.
Görürsün sen.
Seni gebertirim.
Selim! Kapı çalar! İndi Selim, duymaz mısın? Lan bu tükürdüğümün evinde benden başka kimse yok. Selim! Rıza, sen misin ulan?
<laughs> Benim abla Şipşak. Bak Arap Şeyhi Abdülaziz'in hediyelerini getirdim Şipşak. Sana layık değil ama. <laughs>
Layıktır. Ne demek layık olmaz olur mu estağfurullah? Ne var lan bunun içinde?
Aç da bak Şipşak. <laughs>
Ay kalbim duracak. Çil çil altınlar. Maşallah lan maşallah maşallah kapa lan. Bunlar nedir lan, kumaş mıdır? Ver lan bakayım Arap abi şunları. Bana layık mıdır bunlar?
Alayı ipektir Pembe abla. <laughs> Herhalde.
Doğru mu dersin? Hakikaten bunlar da bana layıkmış. Ben bunları kendime doğum biçerim ipekten ha.
Kız ana. <laughs> Bunlar ne?
Arap şeyhinin bana gönderdiği hediyelerdir kızım.
Bu hediyeleri de Şeyh Abdülaziz'in oğlu Prens Muaz Hazretleri senin için gönderdi sultan.
Öyle mi? Ay çok sağ olsun. Ne gerek vardı?
Hiç gerek olmaz mı be kızım? Ee, e, Arap abiler taşıyın diğerlerini.
Ha?
Hepsini içeri taşıyın. Poşetleri de.
Hadi kardeşim Şipşak.
Ama sakın poşetleri de atmayın ha, bizim bakkal Saliha'ya satarız onları.
Evet.
Bir bakayım sen onu bana.
Vay be abla.
Ha.
Yanlışım varsa düzelt ama sayende zengin olacağız ha.
Şeyh Hazretleri Sultan'la senin kaldıkları otelin kral dairesine yemeğe bekliyorlar Şipşak.
Yuh.
Hayatta olmaz be. Ne işimiz var orada?
Olur kız, hayatta her şey olur.
Asıl bizim bu mahallede ne işimiz var? Biz böyle ne bileyim ve kral dairelerine layıkız değil mi? Söylesene Rıza, biz geliriz.
Baş üstüne Şipşak.
Baba, baba zengin olduk. O meyhanede beni beğenen Arap şeyhi bana hediyeler göndermiş.
Acep bana da bir şeyler göndermiş mi? Hii, ah, bari bu kalp benim olsun. Belki bir Arap kacısının kalbidir.
Ee,
Kız ana. Bu ipek de bana bir elbise dikersin değil mi?
Kız dikmez miyim? Ee, kurban olsun anan güzeller güzeli kızına.
Ay.
Kız Ayşe, şurada bir şey parıldar bir bakayım kız, ne o? Gözüm de görmez, ne o kız?
Kız ana. Herif sana taç göndermiş.
Taç mı tak kız şimdi o tacı?
Ay.
Gördün mü baba? Herif benim kraliçe olduğumu anlamış, bana taç göndermiş. E tabi asil biri olduğum hemen anlaşılır.
Bu altınların yarısı sahtedir ha. E sahte olanları ben alırım.
Çıkar altınları. Kerkenes. Çıkar ver haydi, beni mi kandırırsın?
Tamam tamam al bunları.
Ay şunlara bak be. Kız Sultan koş. Komşulara gidelim de hediyelerimizi gösterelim. Kız çatlatalım şunları, çatlatalım kıskançlıktan. Kız bana bak. Sen de bir iki tane ipek kumaş al haydi. Haydi. Uf baba gidelim de şunları çatlatalım ha.
Al kızım al götür.
Allah'ın züğürtleri.
Aa, aa.
Allah Allah, pembenin sesi değil mi bu be?
Cama çıkın kız, kapıya çıkın.
Ay gene ne bağırır bu uğursuz?
Çıkın da gözünüz mal
Ya Allah durun ya. Bulaşmayın
Dur be
zengini gör.
şuna ya.
evladım, gelin bir bakalım.
Komşular.
Ya yapmayın ya.
Ya tamam bir bakalım.
Ya of.
Geliyorlar kız.
Ne var be? Ne bağırıyor?
Şşt, lan bakın bakın. Ömrünüzde siz bu kadar altını bir arada gördünüz mü lan?
Bak, bak ipek kumaş.
Ee, eh, eh.
Hem de top top var bizde ya.
Hmm.
Hırsızlık mı yaptınız yoksa? Nereye yardınız?
Hoş. Biz sizin gibi sahte roman değiliz. Öyle hırsızlık yapalım. Biz anlı şanlı Avrupa romanıyız.
Anlı şanlı Avrupa romanıyız.
Tabii tabii. Ben de zaten İskoç kontuyum. Ferhat da Fransız arşidek.
Kont efendi. Bak bak. Bunların alayını bana Arap şeyi hediye etti. Dök dök kız dök. Kız Sultan şu pırlanta tacı tak da görsünler kızım. Tak kafana haydi ver taksın. E, Menekşe. İstersen şu şeyi vereyim sana kumaş topu. Don dikersin kız. Sana bir top kumaştan don anca çıkar senin koca.
Bu da tanga çıkarana.
Boğarım lan sizi. O ipek kumaşları alırım da bir başka... Aa.
Ne oluyor be?
Kız oynak.
Hadi yürüyelim şunlara.
Asıl ben seni boğarım kız. Gel buraya.
Aa. Aa.
Kız ana kavga etme.
Ee,
Yoksa yine komisere yüz milyon bayılır.
mısın sen? Artık zenginiz biz. Yüz milyon bizim için para mı be? Şöyle keyfini çıkara çıkara bir şunları bir döveyim.
Nedir bu be?
Gelin ulan, gelin korkmayın.
Gel lan.
Gel gel bak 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 para var gel.
Gel gel.
Bize de.
Hadi.
Gel canım gel.
Ay.
Vallahi biz bir şey yapmadık komiserim. Her şeyi bu haysiyetsizler yaptı.
Hem kulağından tutar hem de biz bir şey yapmadık der komiserim.
Kız Allah cezacığını vermesin.
Pardon. Elimi herifin kulağında unutmuşum. Niye söylemiyorsun lan elini kulağında unuttuğumu? Tövbe tövbe.
Komiserim şikayetçiyiz. Bunlar bizim top top kumaşlarımızı yırttılar.
Her şeyi onlar başlattı komiserim.
Ee,
Susun!
Susun! Bir susun be! Bir susun be! Tek tek konuşalım değil mi komiserim?
Hayır. Önce paraları alalım, sonra muhabbet kısmına geçeriz.
Paraları arkadaşlar ödeyecek komiserim. Bu kavgayı ısmarladılar.
komiserim ben altın versem olur mu?
Olmaz mı? Altın veren altın bulsun.
Buyurun komiserim.
Mersi.
Komiserim, buyurun. Elimi çekebilir miyim?
Çek.
Kavganın nereden çıktığını anlatıyorum komiserim.
Ne anlatacaksın lan? Nasıl olsa hiç olmadık saçma sapan bir nedenden kavga etmişsinizdir.
Yo, bu sefer... Doğru. Nereden bildiniz komiserim?
Delirtme beni. Buraya ne zaman normal bir sebeple kavga edip geldiniz ki?
Bak bu da doğru.
Salih!
Buyurun komiserim.
Bir dakika. Buyurun. Buyurun amirim. Peki amirim. Baş üstüne amirim.
Ne oldu? Renginiz değişti komiserim.
Para topluyoruz diye hakkımızda soruşturma açtırabilirlermiş. Alın verdiğiniz paraları. Mahallenizi kendiniz güzelleştirirsiniz bundan böyle.
Olmadı be komiserim.
Sultan, bir saniye bak bana.
Hayrola ne vardır?
Sultan, gönlümün sultanı. Onca yıllık hukukumuz için dinle beni be.
Ne söyleyeceksen söyle. İşim var benim.
Sultan, yemin ederim ben o kızın numarasını verdiğini bilmezdim. Şarkı istedi sandım ya.
Ulan sen niye her bir şey yanlış sanıyorsun ki? Sarsak mısın ulan sen? Beni de Ajda Pekkan filan sanarsın sen bu sarsaklıkla.
Ya bırak da sözümü bitireyim Pembe abla ya.
Yok bu sefer doğru sanmış hayret. Adelen. Yok telefon numarasını şarkı sanmış, onu bunu sanmış, bunu o sanmış.
Yeter, usandık artık. Hadi yalancı şoför. Uzak dur kızımdan, hadi naş.
Ya Sultan.
Hadi kız sen de bakkala yürü. Hadi kıvırma. Kıvırma.
Yer burası arkadaşlar, buyurun.
Ayrola.
İcra dairesinden geliyoruz hanımefendi. Mallarınızı haczetmeye geldik.
Aciz mi?
Arkadaşlar siz malları kamyona yüklemeye başlayın.
Buyurun. Hadi be.
Ulan alçaklar. Borcunuzu ödemediniz. Sonunda bakkalıma icra getirdiniz. Görürsünüz ulan siz. Durun, durun, durun. Her şeyi alın ama kınaları almayın. Kınalar bana lazım. Ellemeyin kınaları.